Çağlar Ertuğrul'dan, Altın Kelebek Ödülleri'nde, Tamer Karadağlı, göndermesi. Altın Kelebek Ödül Töreni'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü alan Çağlar Ertuğrul, ödülünü alırken, elli sekizinci Antalya Altın Portakal Film Festivali ödül töreninde Tamer Karadağlı'nın Nihal Yalçın'a karşı yapmış olduğu hareketlere gönderme yaptı. kırk yedincisi düzenlenen Altın Kelebek Ödülleri, düzenlenen görkemli bir törenle sahiplerini buldu. Gecede en iyi erkek oyuncu ödülü, T R T bir ekranlarında yayınlanan Teşkilat dizisindeki performansıyla Çağlar Ertuğrul'a gitti. Ödülü almasının ardından teşekkür konuşması yapan Çağlar Ertuğrul, Altın Portakal'daki Nihal Yalçın ve Tamer Karadağlı arasında yaşanan olaya da göndermede bulundu. Konuşması esnasında bir anda dönerek arkasını kontrol eden Ertuğrul, herkesi şaşırtırken, birisi mimik yapıyor sandım arkamda, ifadelerini kullandı. O sırada sunucu Cem Davran ise, bu o törenlerden değil, bak ne güzel kenarda duruyor, yorumunda bulundu. elli sekizinci Antalya Altın Portakal Film Festivali ödül töreninde oyuncular Tamer Karadağlı ile Nihal Yalçın arasında geçen diyalog gündem olmuştu. Yalçın'ın konuşması sırasında Tamer Karadağlı, saatine bakarak ve çeşitli mimikler göstererek sıkıldığını belli eden tavır sergilemiş, bir süre sonra ise konuşması devam eden Yalçın'a ödülünü uzatmıştı. Bunun üzerine Yalçın ise, kim verdi ödülü? Sus mu dediniz? Artık sus mu diyorsunuz, ifadelerini kullanmıştı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.